Kanalımda bugün sizlerle kahvaltılarınız için alternatif, bekleme süresi olmadan şipşak hazırlayabileceğiniz mayasız pişi tarifini paylaşacağım. Gerekli olan malzemeler karşınızda, aşağıdaki açıklamalar kısmında da her aşaması yazmakta. Bir kap içerisine 1 adet yumurta, yarım su bardağı yoğurt, çeyrek su bardağı sıvı yağ, 2 su bardağı un, 1 çay kaşığı karbonat, 1 paket hamur kabartma tozu ve tuzu koyuyoruz. Karıştırıp yoğuruyoruz. Pişi hamurumuz bu. Bu hamuru hafif unladığımız tezgah üzerine alıyoruz ve bir merdane yardımıyla çok ince ya da çok kalın olmayacak şekilde açıyoruz ve bıçak ya da kesecek yardımıyla şeritler halinde kesiyoruz. Sonra diğer tarafından da şeritler halinde kesip kare kare ayırmış oluyoruz. Yağı bir tava içerisine alıp kızdırıyoruz ve her bir parçayı teker teker koyuyoruz. Alt kısmı pişince maşa ya da çatal yardımıyla çevirerek üst kısmının da pişmesini sağlıyoruz. Ve pişen her bir pişiyi peçete serdiğimiz bir kap içerisine alıyoruz. Üzerindeki fazla yağları süzülsün diye. Kalan pişi hamurları için de aynı işlemi uyguluyoruz. Teker teker kızgın yağ içine alıp önlü arkalı pişirip peçete serili kap içerisine koyuyoruz. Yapmamız gerekenler bu kadar. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.